Aslında temel hedefimiz hem Türk hem yabancı uyruklu öğrencileri e, hocalarımızla birlikte bir araya getirdiğimiz böyle ders dışında bir etkinliğimiz olsun istedik. Böyle ya sektörle ilgili ya da işte akademik tarafta bir etkinlikler yapıyorduk. E, ve öğrencilerden gelen feedback'e göre de ya hocam biz bir kaynaşmak istiyoruz ama hep herkes kendi alanında kalıyor e, geri dönüşleri olmuştu. E, biz de biraz hani süreç olarak da bakıldığında dedik sınav haftası da geliyor. Hem bir akreditasyon sürecine gireceğiz, hem hocalara bir motivasyon olur, hem de öğrencilerimiz sınav öncesinde bir rahatlar. İlk kez de resmi olmayan bir alanda daha rahat bir şekilde bir paylaşımda bulunur diye düşündük. Kendi yörelerinden, bulundukları alanlardan hem hocalar hem de öğrenciler yemek getirdiler ve birlikte aslında bir öğle yemeği yapmış olduk. Çok da keyifli oldu. İnşallah devamı gelir. Belki bu tür etkinliğin çok fazla olması kilo alımı şeklinde geri dönüş yapar ama bunu birazcık daha optimum düzeyde yapacak şekilde geleneksel hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Katılım sağlayan hem hocalarıma hem öğrencilerime hem sizlere çok teşekkür ediyorum bütün katılımlara.
Konferanslarda e, ya da atölye çalışmalarında bir araya geldik ama bir yeme etkinliği, Dünyanın Tadına Bak isimli bir etkinliği dekanımız e, düşündü.
Gayet keyifli bir etkinlikti. Değişik türden yemekleri yeme fırsatı bulduk bu etkinlikte. Yani gayet keyif aldım bu etkinlikte.
Börek oldu biraz şey, e, ıspanaklı mıydı? Ispanaklı börekti galiba. Çok güzeldi. E, yine e, bir başka favorim tatlıydı yani cevizli baklava çok güzel yapılmıştı. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Ee, ıspanaklı börek oldu ya. En güzeli oydu. <laughs> Baklava da güzeldi. Onun dışında bir de makarna. Salatası güzeldi.
Ben çok çeşit yemedim ama bir baklava gelmişti. Gayet güzeldi baklavanın tadı. Onun dışında makarna salatası da gayet güzeldi.